Evet, ne yapıyoruz şimdi Enes? Bunlar ne?
Eğlenceli matematik.
Tamam. Hadi karıştır, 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 karıştır. Çek bakalım bir tane. Hı. Neymiş o?
Yazacaksın.
Ne var orada?
Burada nokta nokta yok ki.
Orada, burada en küçük rakamı bulacağız. Hangi rakamlar var? Bak bakalım.
Sen.
Ben mi yapacağım?
Evet.
Peki bakıyoruz. Ne var? on beş, üç, sıfır, on iki. En küçük hangisi?
Sıfır. Hiçbir şey yok.
Huhuhu! Hiçbir şey yok.
Daire mi alacağım?
Evet.
Daire.
Peki en büyük hangisi?
On beş.
Uuu!
Aa, şu anda
Karıştırdık, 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 karıştırdık. Çek bakalım. Ne var orada?
dört. Ar yöne yap. Önce çıkarma yapayım.
Hı.
Dört eksi üç eşittir. Çıkar.
Ben mi yapacağım?
Evet.
Peki. dörtten üç çıkarıyorum. üç, iki, bir.
Dört. Bir. Aa, bir kalıyor. Evet.
Yaz bakalım bir.
Evet.
Peki şimdi burada ne var? Burada toplama.
Topla.
dört artı üç. Topla bakalım.
Dört.
dört aklında üç toplayacağız.
Ah. Bir.
dört aklımda.
Üç. Üç.
dört aklımda.
Dört aklımda. Dörtten sonra beş, altı, yedi.
Hı.
Ama sen bilemedin.
Bravo! Yaz bakalım yedi.
Hayır. Ha ben yedi.
Evet.
Sen.
Çek bakalım.
Ay.
Bu sefer ne var?
Üçgen ve örüntü.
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 Hı.
Oluyor.
Bul bakalım. Ne gelecek nokta nokta yere.
Üç. Birincisi üçgen.
Hı.
İkincisi daire. Üçüncüsü kare. Dördüncüsü üçgen. Beşincisi daire. A, altı mı?
Hı hı.
Altıncısı kare.
Hı.
Nokta nokta.
Ne gelecek oraya?
Yedincisi nokta nokta.
Evet, oraya ne gelecek?
Nice üçgen.
Evet.